Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpek Kitty ve Öykü'ye kışkırtma yapıyoruz. O yüzden videoyu ben başlattım. Neyse arkadaşlar, videoyu izledim, bir sürü söz söylemiş falan. Onu çağırma, beni çağırın, iyi oldu falan demiş. O yüzden onları şimdi ikisine de kışkırtma yapacağım arkadaşlar yani. O yüzden videoyu ben başlattım. Neyse arkadaşlar, şimdi hayvan dönüşeceğim. Sizin hiç bilmediğiniz bir özelliğim. Ya hangi hayvan olduğumu birazdan göreceksiniz. Videoyu ilerletmeyin. Evet, başla. Evet. Gördüğünüz gibi burada hayvansıyım arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle, çünkü pet olunca daha kolay saklanabilirim ya, böyle oldum. Neyse. Onları şimdi neler yapmayacağım ki arkadaşlar. Üstlerine boyamı dökmem, sumu dökmem. Kapı zili çalıp onun ay bir şeyler yapıp onlara mı korkmam. Neyse, spoiler vermeyeceğim. Gerçi hepsini söyledim. <laughs> Neyse arkadaşlar, nereye saklansam şimdi arıyorum. Heh arkadaşlar, ben burayı buldum. Ben şimdi buradayım. İzleyin. Ay ben sesleri duyacağım. Sadece neyse arkadaşlar. Siz şimdi onları izleyin. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bence iyi bir yer burası. Evet. Hadi siz onlara.
Ay. Ay yoruldum ya. Neyse. Şöyle <laughs> arkada annemler de ses çıkartıyor. Neyse. Şu şekilde ne yapsam ya, yoruldum bayağı. Şimdi Lena ve köpek Kitty ile video çekeceğiz. Neyse ben birazcık resim çizeyim videodan önce. Evet. Bu arada yer ayarlamış mıydım ya? Nerede çekecektik? Ha doğru, tek renk yapacağız zaten. Ha yani gezeceğiz. İyi doğru. Neyse hadi. Bayağı güzel çizdim. Vay. Güzel oluyor. Oo. Benim gerçek hayatta resim yeteneğim de var ki. <laughs> Şu an PK XD'deyim ama gerçek hayatta da var. Ne yapsam? Sıkıldım ben ya. Ha kitap okuyayım. Çok mantıklı. Ay durun ya dur. Durun ben bir köpek Kitty'yi arayayım ya da dur. Ya da arasam mı acaba? Ya nerededir ki? Bilmiyorum. Arayayım ya. Alo kanka.
Efendim kanka.
Kanka geliyor musunuz? Bak bekliyorum lan. Lena'yı da ara. Hatta ben Lena'yı birazdan ararım, boş ver. Neyse. Hadi gel kanka, gelin.
Tamam kanka, geliyorum, yoldayım. Ne abarttın? Neyse geliyorum, bay bay.
Tamam kanka, ben de zaten yerleri falan hazırlıyorum. Daha doğrusu ne yapacağımızı falan düşünüyorum yani. Bay bay. Of, ne yapsam ya? Kendi videolarımı mı izlesem? Neyse. Ne yapsam?
Sıkıldım ya. Boş boş yürüyorum. Böyle merdiven altına falan saklanıyorum. Sıkıcı yani. Neyse ben burada ne yapsam? Düştüm ya. Nasıl düşerim ben? Neyse. <laughs> Parti yapalım. Parti parti. Çuppa çuppa. Çuppa çuppa. Ye ye. Parti parti. Çuppa çuppa.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben şimdi birazdan köpek kiti gelsin. İkisine beraber yapacağım arkadaşlar. Daha eğlensin onlar, evet eğlensin gelsin. Arkadaşlar birazdan neler olacak neler. Neyse siz gene ona gidin. Bay bay.
Lan gidi lan gidi lan gidi lan gidi lan gidi lan gidi lan gidi. Kapı çaldı. Kim acaba? <laughs> Kesin köpek gitti zaten. Neyse açtım. Ya öf, bu kapıyı açınca da şey gidiyor ya, kıyafetim gidiyor. Neyse. Merhaba kanka.
Selam kanka, ne konuşuyorsun kendi kendine? Ha ha.
Ay neyse kanka hadi gel ya, boş ver. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Gel bakalım kanka. Yukarı bir çıkalım.
Olmuyor kanka ha. Ben de kucağına al diyecektim, iyi oldu. Ne yapıyorsun şimdi?
Kanka şey ya. Tek renk videosu çekeceğiz, onu zaten söylemiştim de. Şimdi şey yapalım. Şöyle aynen spor yapalım. Kanka sen niye yapmıyorsun?
Ha, pış, ha, pış, ha, pış.
Ay köpek git ya. Uyuyor musun? Niye uyuyorsun köpek gitti? Ne komik oluyorsun kanka ya. <laughs> Neyse hadi ben de zorla biliyorum artık. Ben de yoruldum ama o kadar da geç değil aslında. Neyse. Evet köpek gitti. Gel bakalım. Sallanalım.
Ah, uyuyakalmışım. Neyse günaydın.
Günaydın. <laughs> Ne günaydın köpek gitti. Akşam oldu akşam. Neyse. Şimdi öğretmencilik oynayalım. Sen öğrenci ol. Ben de öğretmen olayım.
Ya niye ben öğretmen olmuyorum?
Üf köpek gitti. Neyse hadi oynayalım ya. No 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 no. Ay sıkıldım ya. Birazcık şuralarda dolaşayım. Yahoo. Oho.
Hay Allah, genelde zile basarlar ama neyse. Kim gelmiş bir bakayım. Evet. Neyse. Lena gelmiştir kesin.
Hadi.
Açayım. Yok. Kimse yok. Neyse. Çocuklar basıp kaçtı herhalde. PK XD'de çok oluyor bunlar ya. Neyse. Köpek gitti, kimse gelmemiş ya. Neyse. Ben şu Lena'yı bir arayayım. Evet. Hadi.
Arkadaşlar Öykü arıyordu en son. Ay korkuyorum çünkü ben telefonumu evde unuttum ama neyse ya daha çok korksun o. Bana ne?
Allah Allah. Açmıyor. Bu işte bir gariplik var ya. Neyse. Üf, arayayım. Açmıyor. Açmıyor. Üf, neyse ya. Gel başka bir şey yapalım. Ben sıkılmaya başladım. Dolanıyorum buralarda. Dolanıyorum, dolanıyorum. Neyse. Hadi gel köpek gitti. Köpek gitti. Neyse hadi gidelim. Aa! Bu ne ya? Kim boyadı? Bu ne? Kim koydu bu boyayı? Ay, yıllardır boya ben ne? Bu ne yani? Bu boya kim koydu? İyi, çok kötü oldum ya. Yapış yapış oldum. Uf, kim yaptı ya bunu? Köpek sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım Öykü, bana da geldi.
Tamam tamam da kim yaptı acaba? Uf. Neyse zaten bir cama bakacağım şimdi. Sinirim bozuldu ya. Neyse ben şunu bir yıkayayım. Yapış yapış oldu ya. Lena da bir açmıyor zaten. Ay, yapış yapış oldum. Dur ben şunu bir yıkayayım ya. Tamam köpek gitti ya, yıkadım. Neyse. Ay bu ses ne? Çok korkuyorum.
Evet, ben de çok korkuyorum.
Köpek gitti, ben çok korkuyorum. Neyse gel burada bari şeyler oynayalım. Ben çok korkuyorum, ben burada yatacağım.
Çok korktum. Ay, çok korkuyorum. Ay ne oluyor ya sabahtan beri?
Arkadaşlar çok korktular ya. Ben şimdi kıyamadım. Onların yanına gideceğim, insan halime dönüş. Uf. O, yapmasam iyi ama hayır, onlar hak etti. Onlar bensiz bir şey yaptılar. Kayok yaptılar. Neyse. İnsan halime dönüştüm. Hadi gidelim.
Çok korkuyorum.
Ay ki onların hepsini ben yaptım. Az önce yaşadıklarınızı.
Ne? Sen benim evime gizlice girip bir de üstüne bize o kadar kışkırtma mı yaptın köpek kisiyle bana? Niye? Bu videoya çok like gelirse intikam alıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.